İbrahim Tatlıses'in kavgası hiç bitmedi. Aile içi kavgaları bitmek bilmeyen ünlü sanatçı büyük oğlu Ahmet Tatlı ve ilk eşi Adalet Saray'la kısa bir süre önce birbirine girdi.
Evi yok kirada, gidip ev almıyor, gidip bir tane oğluna araba alıyor, bir tane kendine, bir tane karısına. Var mı yok mu veriyorum, yine kurtulamıyorum arkadaş ya. O gördüğünüz var ya oğlum oğlum dediğimde Ahmet. En kötü ihaneti bana yapan o.
İbrahim Tatlıses'in Bodrum'da geçirdiği trafik kazası sonrası baba oğul barıştı.
Doğrudur, doğrudur. Aracın şeyine kadar girdim. Tehlikeli de olsa girdik ya, orada sıkıntı yok ama olur. Yani insanın burası kalptir yani. Bir şekilde girersin. Gidersin yani.
Oğlu Ahmet Tatlı ile barışan ünlü sanatçı bu kez yıllar sonra kabul ettiği kızı Dilan Çıtak'la miras kavgasına tutuştu.
El öpecek hiçbir şey yapmadım. Lütfen kimse de sonuçta babadır demesin. Benim babam toprağın altında. Kendisi benim biyolojik babamdır.
Çıtak babasının açıklamalarından sonra artık Tatlıses olmadığını duyurdu. Babasının soyadını sosyal medya hesaplarından bile kaldırdı.
Instagram'dan soyadını attınız ama kimlikten de attınız mı acaba?
Kimliğimden. Ne güzel sorular soruyorsun sen. Yani buna cevap vermeyeyim. Bir yerlerden soyadı atmak değil bu. Zaten şey gibi düşünün. Yani hiç ait olmadığınız bir bedende durmak sizi mutlu eder mi? Etmez. O yüzden saygı da bir yere kadar. Ben gerekeni, saygıyı bir yere kadar gösterdim. Şu an kendi soyadımla, eşimin soyadıyla çok mutluyum, çok gururluyum.
Babasıyla küsen Dilan kısa bir süre sonra uçakta kavga çıkardı.
Ne yapıyorsun?
İbrahim Tatlıses kızının skandal görüntüleri için tek kelime etmekten bile kaçındı.
Kızınız Dilan Hanım uçakta bir sorun yaşadı. Haberi takip ettiniz mi? Neler söyleyeceksiniz?
Şu anda evet, bunu daha sonra başka bir gündemde.
Ferdi Tayfur kızına küs gitti. Gündemden düşmeyen bir baba kız kavgası Ferdi Tayfur ve Tuğçe Tayfur arasında yaşandı. Evliliklerine karşı çıktığı kızı ve damadı kurdukları markada Tayfur soy ismini kullanınca usta sanatçı soluğu adliyede aldı.
Malzeme yapıyorlar çünkü. Soyadımı malzeme yapıyorlar. Yani benim soyadım kimse malzeme yapamaz.
Bu hamlesi sonrası Tayfur'un kızı, damadı ve eski hayat arkadaşı hakaret dolu paylaşımlarıyla merhum sanatçıyı hedef aldı.
Sen karı mısın ki, Tuğçe Tayfur musun ki benden böyle bir şey talep ediyorsun? Hayırdır? Ne için talep ediyorsun benden bunu? Vermiyorum. Ferdi Tayfur olarak koskoca devletin, halkın sanatçısı benden ne istiyor? Arkadaşım, senin soy ismine benim ihtiyacım yok. Şaka mısın sen? Akıl melekelerinin yerinde olduğunu düşünmüyorum.
O şaşalı hayatların, kazanılan o milyonların, o alkışların perde arkasında, ünlüler dünyasında ne kadar büyük bedeller ödeniyor değil mi? İşin perde arkasında.
Çok acı.
Hele ki ailelerinin içinde. Hani zannediyor musunuz ki sadece sizler yaşıyorsunuz, onlar hiçbir şey yaşamıyor? Ki en son ÖZCAN Deniz örneğinde de gördük. Madde madde gidelim isterseniz çünkü çok sayıda isim var böyle.
Madde madde.
ÖZCAN Deniz kalp krizi geçirdi artık.
Evet.
Maalesef, maalesef.
Ailesiyle yaşadıklarından sonra. Sen nasıl yorumluyorsun Sinem? Gelinen bu olayları.
Ben nasıl yorumladım? Ben hemen story'me Beni bilenler bilir, ben çok duygularımla hareket ederim.
Evet.
Adamın başını yediniz dedim. Adamın başını yediniz.
Ya.
Yani gurbetten çıkıp İstanbul'u Kurtlar Sofrası'nın o zaman, ki bunları en iyi Pınar ve Bilal Özcan bilir, İçine düşmüş bir adamı yediniz, yediniz, yediniz arkadaş.
Yani
Her ne olursa olsun bugün gelinini sevmeyebilirsin.
Hı hı.
Bugün gelinin dünyanın en kötü kızı da olabilir. Ama sen anneysen, sen abiysen ve benim soyadımı taşıyorsa, yani sen susarsın, gelinini orada burada meze etmezsin.
kol kanat gelecek. Evet. Kol kanat gerilecek.
Annesinin açıklaması, en çok ona takıldım. Kuzey'i kandırdı, kendine çekti. Kadriye Hanım, siz bırakın Kuzey Samar'la iyi olsun ki babasından kopmasın.
Tabii.
Akıllı bir kadın bunu yapar yani. Yalan mı?
Çok haklısın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün bu saydığımız isimler, ben İbrahim Tatlıses, Emrah, EBRU GÜNDEŞ, Kibariye, ÖZCAN DENİZ ve en son rahmetli Ferdi Tayfur. Bunlarla ilgili bu aile içi gerçekleri Söylemezsem Olmaz programı Bilal Özbilge ve arkadaşları ortaya çıkarmıştır. İlk kez yayınlamıştır. Bu gerçeğin de altını çizmenin tam zamanı. Onun için bunu da söylemek.
Doğru.
En son rahmetli Ferdi Tayfur'la röportajı da, hayatındaki son röportajında bizler yapmıştık bu masada.
Evet.
Sağ olsun bağlanmıştı bize ve kızından damadından yakınmıştı. Şimdi burada tabii ki bizler Özcan Deniz'in annesi Kadriye Hanım'a üzülüyorduk. Yahu bir evlatla bir anne arasında bunlar niye yaşanıyor?
Hı hı.
Barışsınlar filan diye. Ama bu son röportajı da Ercan'ın ağabeyi Ercan'ın yaptırdığını öğrendik.
Evinden.
Ercan da bağlanabilir, Kadriye Hanım da bağlanabilir. Onun evinde gerçekleştiğini öğrendik. Ve onun yönlendirmesiyle Kadriye Hanım'ın Özcan Deniz'e söylediği sözleri de hep bu kulaklar duydu. Çok yanlış bir şey yaptınız Kadriye Hanım. Özcan Deniz'le ilgili, evladınızla ilgili, mağdur olan tarafla ilgili ileri geri konuşmakla aynen katılıyorum sana.
Ya sen gelinini sevmeyebilirsin.
Aynen katılıyorum.
Ciddi bir para savaşı olabilir. Çünkü ailede para bölünmesin diye.
Evet.
Ha, para dedin de bir 20 bin dolar filan bir şey dolaşıyor.
Sessiz sedasız halledin.
Nedir o 20 bin dolar? Ercan sen mi söylersin, anlatırsın? Yoksa başkası mı açıklasın bunu?
20 bin dolar ve sarışın.
20 bin dolar lafı dolaşıyor. Bunu bize birileri anlatsın, söylesin.
Sen mi söylersin yoksa biz mi
Pardon.
Sarışınlar çat çat diyorsun yani.
anlatalım?
Yani sarışınlar çat çat.
Ya
Şimdi ailesiyle sorun olmayan insan yoktur. Aslında bakacak olursak hepimizin ufak tefek aile sorunları oluyor.
mutlaka.
Ama şimdi bunun altında yatan nedenlerden bir tanesi de aslında birçok ünlünün baba travması var. Bakın baktığımız zaman mesela bir EBRU GÜNDEŞ hikayesi var.
Evet.
Hatta öyle bir şey yaptı ki EBRU GÜNDEŞ zamanında babasını, yaşayan babasını Ölü olarak tanıtıp mezarında fotoğraf çektirdi.
Ya yaptırdılar, pişmanım dedi.
Evet ya.
O zamanlar öyle yaptırıyorlardı dedi. Hatırlıyor musun?
Ama psikolojik olarak da şimdi onun demek ki baba ile ilgili bir travması vardı ki bunu kabul etti. Yani şimdi aslında bunun nedeni ne oluyor biliyor musunuz? Çocukken biz bazı şeyleri idrak edemiyoruz. Bazı şeyleri tam göremeyebiliyoruz.
Sonra taşıyor mu diyorsun?
Büyüdük tabii ki ama büyüdükten sonra bunlar daha çok açığa çıkıyor.
Ama EBRU GÜNDEŞ çocuk değildi ki, bir evlenip boşanmıştı. İlk evliliğini gerçekleştirmişti.
Cahildi, cahildi.
Ama
O mezar
Yeni çıkmıştı.
cahiliyetti. Bakın şimdi biz bir hatayı, biz artık belli yaşını başına almış insanlarız.
başında fotoğraf çekildiğinde, evet.
Bizim artık hata yapma da lüksümüz yok.
Evet, evet.
Bir yere götüremezler seni artık.
Çünkü yani götüremezler ve götürüyorlarsa da biz bilinçli gidiyoruzdur.
Doğru.
Yani artık bize ay cahildik yaptık deme lüksümüz de yok.
Evet.
Öyle bir şeyimiz de yok. Yani bu yüzden insanlar büyüdükten sonra bazen göremediklerini işte fikir çatışmasıyla görebiliyor.
İnsanlar aileleriyle çalışmamalı Pınar'cığım. Sorun burada başlıyor.
Evet. Çünkü çok güveniyorsun.
Çünkü niye biliyor musun? Kardeşin bile olsa sen güçlendikçe, senin o limitin arttıkça, paran arttıkça kardeşin zaten seni ilk ısırıyor.
Hak sahibi. Tabii.
İlk ısıran seni kardeşin.
Tabii. Bir de hak sahibi görüyor. Hak sahibi görüyor.
İnsanlar her ailede bir laf vardır, onu söylemiyorum. Yükü taşıyan biri vardır.
Evet.
Ailenin bir şeyi derler ya ona.
Geçen gün de konuştuk bunu. Evet.
Yükü taşıyan biri vardır, herkes üstüne biner abi onun.
Vallahi benim de bir lafım vardır. Kardeş kardeşe yaratmış, cebine ayrı yaratmış.
Bravo.
O yüzden bu işler hele ki aile içerisinde para konuları girdiği zaman daha büyük tehlike.
Niye böyle yapıyorlar? Çünkü para
Daha büyük tehlike.
Para dışarı çıkmasın.
dışarıya gitmesin.
Çıkmasın.
Çıksın arkadaş.
Para dışarı çıkmasın.
Yani
Profesyonel kafayla yap.
Yani.
Peki Emrah'ın oğluyla sınavı?
ya şimdi Emrah çok
Diğer çocuklarını her fırsatta öne çıkartıp özellikle övüp
Aslında oğlunun sınavı.
çok acı bir vaka.
Oğlunun sınavı.
oğlunun sınavı değil mi?
O Emrah'ın değil, oğlunun sınavı o çocuk.
Oğlunun sınavı
Yani
ve insan bir baba bir evladı nasıl bu noktaya, nasıl böyle bir
Emrah biliyorsunuz değil mi? Tayfun'u notere götürüyor Bursa'da
Evet.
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 avukatları eşliğinde ve imza attırıyor. Yani mesela senin bugün Emrah değil mi en çok
Evet. Mirastan
Evet.
evi olan ünlülerden bir tanesi.
evet.
Hatta başı çekiyor falan gayrimenkul zengine.
Evet. Gayrimenkulü evet.
Şimdi senin bu kadar gayrimenkulün varken sen yıllarca Türk halkının parasını acıların çocuğu olarak kazanırken, yani acıdan beslenirken ve acıdan şarkılar yapıp o şarkılardan para kazanırken ve kitleler, milyonlar gelip seni izlerken sen kendi oğluna bir ev veremeyecek kadar kötüsün.
Kazanırken bir çocuğa bunu nasıl yaşatırsın? Yapar.
Ya.
Verdi verdi. Bursa'da bir ev verdi.
Bir tane verdi.
Bir de bu telefonlar var ya son model.
Verdi ama
Ondan bir tane almış, feragatname imzalatmış.
Ama Tayfun şey diyordu, o Bursa'daki ev dedemin evi diyordu Tayfun.
Haydi yavrum demiş. Hayır hayır.
Hayır hayır, bir tane
yok.
Bursa'daki evi verdi.
vermiş.
Verdi de
Vermiş annesiyle oturması için.
Onun üzerine.
mirastan feragat
Annesi ve karısıyla oturuyor.
O çocuğun yıllarca çektiği televizyon programlarına çıkması, dizi setine gitmesi, oradan kovulması, evlenirken Nuri Alço'nun yanında olması, Emrah'ın yanında olmaması.
mirastan feragat sözleşmesi. Evet.
Sinemciğim bu çocuk evlendi, evlendi.
Evet.
Bak bir tane eşi var.
Evet.
Bir insan, bir erkek evladı en çok askere gittiğinde babaya ihtiyaç hisseder. Bir de evlendiğinde.
Evet, evet.
Ya bugün biz 7 kat ellere evlilik ya bir çatı, bir yuva kuruluyor.
Bir şey yapmak istiyoruz.
Evet.
Biz bir şeyler yapmak isterken sen bir baba olarak ve imkanı olan bir baba olarak bunu nasıl yapmazsın ya?
Gitmedi bile.
Bu nasıl bir
Gitmedi bile düğüne.
Annesi müsaade etmiyor.
vicdansızlık?
Emrah'ın annesi müsaade etmiyor.
Emrah da hala annesini mi dinliyor?
Emrah tabii dinliyor.
Allah aşkına Emrah da biraz
Tabii hiç ne kadar
Vallahi hiç kusura bakmasın,
vicdanını dinlesin.
çocuk olursa olsun, ne kadar çocuk büyük olursa olsun annesini dinliyor.
kefenin cebi yok.
Bazı insanlar dinler. Annesi git dese gider.
Kefenin cebi yok ama.
Annesi bak dese bak.
Emrah'ın annesinden bahsediyorsun.
Evet,
Evet,
Emrah'ın, evet.
Emrah'ın.
Emrah'ın annesi, hani Tayfun'un
Evet.
Değil, Emrah'ın annesi.
annesi değil arayı bozan.
Emrah'ın annesi.
Çünkü öyle olsa bu çocuk
Tayfun'un
Emrah'ın annesi.
TikTok yayınlarında, evet, TikTok yayınlarında da hep mesela babasının şarkılarıyla yayın yapıyor bu çocuk.
annesi var ya, çok hanımefendi, çok sakin bir kadın.
Der ki yapma tamam, adını anma artık der. Yani babaya düşman yetiştirmiyor anne.
Şimdi ben aslında aldığım Emrah bu hani iki tane çocuğum var dediği
Tam tersi.
Hı hı.
kişinin annesinden de aslında ayrılırken, eşinden ayrılırken de, evet Sibel'den ayrılırken annesinin etkisi olduğu da söyleniyor.
Sibel'i diyorsun. Evet.
Belçikalı Sibel.
Evet.
Ya böyle annelerinizi dinleyecekseniz niye evleniyorsunuz?
Evleniyorsunuz.
Anne ayrıdır, eşin ayrıdır. Bunu ayırt edemiyorsan zaten niye ortaya çocuk yapıyorsun arkadaş? Bu çocuklar ömür boyu çile çekiyor sizin
İşte o
Babasız büyüdüğü için Emrah yıllarca annesi, abisi de vefat etti zaten.
yüzünüzden.
Anneci Emrah, annesinin sözünden hiçbir zaman çıkmadı ve çıkmaz.
Doğru.
Anne ne derse onu yapıyor.
ya anne tabii ki kutsaldır.
Evet.
Annelerimizi tabii ki önemseyeceğiz. Anneler başımızın tacıdır.
Anne ayrı, eş ayrı, ayırsınlar artık.
Ama evet, ama
Evet.
Ayırın yani.
şimdi sen bir aile kurmuşsun. Aile nedir? Anne baba çocuktan ibarettir. Yani anneler de bazen kenarda evlatlarının mutluluğu için kenarda durmayı ve susmayı bilecek yani.
Bir de hayatım senin eğer 5 tane çocuğun varsa benim 5 çocuğum var diyeceksin.
İdareci olacak.
Çünkü bu çocuk da senin çocuğun ve sen bunu
Tabii canım.
Evet.
kabul etmişsin. Zaten ortada dünya biliyor.
Kabul etmedi, mahkeme kabul ettirdi.
Ya 2 tane çocuğum var demek ne demek yani,
Mahkeme kabul ettirdi.
Bak aynı
anladın mı?
12 sene sürdü mahkeme.
durumu.
12 sene sürdü.
Bak aynı durumu Dilan Çıtak'ta da yaşadı İbrahim Tatlıses mesela.
DNA ile sonunda. Evet.
Hep bir baba kız çekişmesi vardı. Yıllarca kabullenmedi, yine Tayfun'un olduğu durumun aynısını yaşadı.
Dilan Çıtak da 1990 yılının başında Dilan Çıtak'ın annesi doğum yaptı ve dava açtı.
Orada
İbrahim Tatlıses'in bu benim evladım değildir diye mahkemede şahidi de bu Emrah'tı.
Evet.
Biliyor musunuz? Emrah'tı. Tabii
Evet.
bozacı şıracı.
yıllarca Emrah. Evet, Emrah'tı.
Evet.
Emrah dedi ki yok, yok dedi. Öyle bir ilişki olduğunu zannetmiyorum dedi.
Çünkü aynı dizi setinde çalışıyorlarmış Emrah'la Işıl Hanım o zaman.
Emrah'tı.
Emrah da şahitlik yapmış.
Ya ikisi de aynı. Ya evet yapmıştı.
Evet, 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 evet.
Ama işte o Dilan'ın travmatik durumu da daha acı ve daha kötü.
Hatta Dilan'ın annesinin şahitlik yapanlara çok ah ettiği o zamanlar söyleniyordu. Çok büyük ahlar etmiş yani.
Evet, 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 evet.
Ha işte bak.
Evet yani.
Evet, haksız mı kadın?
Keşke tutmasaymış da.
İşte.
Haksız mı kadın?
Yani.
Yani dediğim gibi maalesef ölümlü bir dünyadayız.
Yani.
Yaptığınız çocukları kabul edeceksiniz. Gerçekten. Artık mesela buna da bir gün Seda Sayan'a söyledim.
Evet.
Doğru söylüyorsun dedi. Ölümlü dünya barışın. O zaman küsmeyin. O zaman küsecek sebepler yaratmayın. Herkes biliyor ölümlü dünya olduğunu.
Bir de ben her zaman şunu söylüyorum, biliyorsunuz ki böyle hani evlilik dışı olan çocuklar varsa yarın bir gün miras olayında, Ferdi Tayfur olayında çok yaşadık biz bunu.
Öyle.
Çok çocuklu olan kişilerin ölmeden önce şu miras işini de çözmesi
Hı hı.
Evet.
gerekiyor.
Konserlere gidelim mi? Buyurun efendim.
Gidelim.
Konser sahneleri hız kesmeden devam ediyor. Müzikseverler sevdiği şarkıcıların performanslarıyla unutulmaz geceler yaşıyor. Emircan İğrek'ten enerji dolu performans. İstanbul Bostancı'da sahneye çıkan şarkıcı hem hit parçaları hem de eski şarkılarıyla dinleyicilerine müzik ziyafeti sundu. Bostancı'da sahne alan bir diğer isim Gökhan Türkmen eleştirilen şarkılarla ilgili ne dedi?
Yani bana şu an şarkıcı sanatçı sormuyorsun abi. Onlar eğlencelik yapılan işler yani. Hani o yüzden benim çok ilgi alanıma girmiyor. Yani denk geldim. Maruz kaldım diyeyim. <laughs>
Sevenlerinin karşısına çıkan Gökhan Türkmen şarkılarıyla mest etti. Nükhet Duru kırmızı elbisesiyle göz kamaştırdı. Yırtmaçlı ve göğüs dekolteli elbisesiyle sahneye çıkan 71 yaşındaki usta isim dansıyla dinleyicilerini coşturdu. Nükhet Duru yüksek enerjisiyle sahnede fırtına gibi esti.
Aşkımla oynama, kumar değildir. Seviyorum demek.
Aşkın Nur Yengi İzmir'de hayran bıraktı. Siyah elbisesinin üstüne leopar desenli kemer ve aynı desenlere sahip çizmesiyle sahneye çıkan şarkıcı performansıyla unutulmaz bir geceye imza attı.
Deli dolu sevgilim, kar gibi sıcak.
Belçika'da Demet Akalın zamanı. Pop'un kraliçesi Belçika'nın Antwerp şehrindeki sahnesinde Ferman Toprak'ın Hayatı Tesbih Yapmışım şarkısını söyledi.
Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum.
Demet yine eşofman moduna geçiş yapmış o beyaz kuğu gibi elbisesinden sonra Belçika'da sahnedeydi.
Evet. Evet.
Yine sevenlerine güzel anlar yaşatmış.
Vallahi ben Demet'i o beyaz kuğu elbisesiyle çok da beğendim. Böyle de beğeniyorum.
Kuğu elbisesi.
Zaten beyaz kuğu dedim.
Sen ismini sen koydun evet.
Evet, beyaz kuğu.
Kim dikmiş biliyor musunuz? Burcu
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 Sedef.
Sedef'in
Sedef, evet, evet.
Burcu Sedef dikmiş.
Vallahi dün dedim, kendisiyle de beraberdik. Dedim ben de istiyorum. Bana da yap dedim.
çok iyi bir modacı, evet.
Çok çok iyi ama Demet zaten bu akımı Demet başlatmadı mı eşofmanla, pullu paletli eşofmanlarla sahnede çıkma akımını bence Demet başlattı.
Çok.
Yani ben öyle hatırlıyorum ve ona da çok yakıştırıyorum. Ya ne giyse yakışıyor. Taşımak çok önemli ya.
Çok önemli tabii.
Değil mi Bilal Beyciğim?
Tabii tabii. Yani şarkıları da sevildiği için yani eşofman da giyse, normal kostümle de çıksa hiç fark etmiyor. Yani göze öyle bir şey yapmıyor. Bir estetik olmayan bir görüntü vermiyor. Çünkü kulağımızla da duyduğumuz şeylerden hoşlanıyoruz.
Tabii.
Yani değil mi?
Bu konserde şeyi de anlatmış.
Şarkıları... He?
Şimdi Okan Bey'le nasıl tanıştığımı anlatayım size diyor. İçini dökmek istemiş belli. İşte geldi bir gün bir müşteri diyor. Adam diyor çok yakışıklı değil ama karizmatik diyor.
Heh.
Geldi nasip değilmiş şarkısını istedi. O zaman da ben şarkıya tövbeliyim okumam diyorum ama adamı görünce diyor böyle bir kanım kaynadı, bir okuyasım geldi diyor.
Bir okuyasım geldi.
Nasip değilmiş şarkısı bizim nasibimiz oldu ve aşkımız başladı diye anlatıyor yine bu konserde.
Ne kadar güzel. Ve çok da güzel bir meyvesi oldu bu güzel aşkın.
Hira.
Evet, Hira oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Sanki Okan'la Demet'in aşkı böyle yıllar geçtikçe daha mı böyle bir alevleniyor?
Hı hı.
Bir sanki böyle daha mı güzelleşiyor?
Yani birbirlerine olan saygıları, sevgileri hiç eksilmedi.
Değil mi?
2018'de yaşadıkları bir kriz, o ekonomik krizdi, yuvayı vurdu.
Evet.
Ondan dolayı böyle bir şey yaşadılar ama çok güzel toparladılar sonra.
Toparladılar. Evet.
Çok güzel bir beraberlik devam ediyor.
Allah nazardan saklasın.
Evet, evet.
Yalnız bu eşofmanın altına giydiği ayakkabıyı gördünüz mü Demet'in?
Nereden dikkat ettin ya?
Topuklu gördüm ben.
Topuklu.
Topuklu stiletto giymiş. O da değişik olmuş.
Hmm.
Bence hoş olmuş. Çünkü ben de biliyor musun eşofmanlarla asla spor pabucu giyemem. İlla ki topuklu bir şey giyeceğim.
Ayak öyle alışınca aynen.
Ben öyle öbür türlü ayağım dolanıyor düşüp düşerim falan diye öyle oluyorum genelde. O yüzden de <laughs> ben beğendim. Çok beğendim.
Keşke Aşkın Nur Yengi de böyle özel hayatında mutlu olabilseydi ya. Gerçekten mutluluğu hak eden bir kadın ama hala sahnelere devam ediyor dolu dizgin. Haluk Bilginer'le çok güzel bir çift değiller miydi?
Niye onlar barışmadı mı?
Beraberler şimdi. Barıştılar,
Evet hala
Barıştılar.
beraberler.
barışlar ama o evlilikteki mutlu günleri.
Barıştılar.
Yok mu diyorsun artık?
Yok.
O vibe'ı vermiyor mu sana?
Yok. Çocuk için bir araya gelindiği çok belli yani.
Allah Allah.
Evet.
Ama o da aşkını sahnede yaşıyor artık.
Aşkın Nur Yengi...
Yani sahnelerde müziğiyle yaşıyor diyelim.
Müziğiyle.
Aşkın Nur Yengi bak kilo da vermiş yani,
Çok kilo
Bayağı
değil mi?
verdi.
formda.
Bayağı bir en son ben hatırlıyorum biraz kilolu görmüştüm onu ama bayağı bir formda ve iddialı da giyinmiş. Şimdi bak burada rahatsız etmiyor. Hafif dekolte var, bir transparanlık var üzerinde falan ama gözü hiç rahatsız etmiyor değil mi? Tam böyle ayarında, seviyeli.
Yok, güzel.
Yani neler görüyoruz ya, biraz sonra yine konuşacağız. Sahnelerde neler yapıyorlar ya, ne cüretkarlıklar yapıyorlar.
Artık o dekolte değil Bilal Beyciğim, o artık iyice çıplaklık oldu yani.
Bambaşka bir şey.
O hani dekolte sınırlarını aşan bir şey oldu.
Bambaşka bir şey.
Artık teşhirciliğe giriyor o artık.
Konuşacağız. Heh, evet.
Dekolte değil.
Evet.
Çünkü aşkında ses var, yorum var, bir kaliteli bir şey var. Yani bir sanatçı olarak insanlara söylediğini dinletiyor, geçiriyor. İnsanlar onu şarkılarını dinlemek için gidiyorlar konserlerine. Vücudunu seyretmek için değil ki.
Ay Nünü'ye gelelim istiyorum.
<gasps> Evet, efsane.
Nüket'e. Aa, Nükhet Duru kaç yaşında Bilal abi?
71.
Ne diyorsun?
Hay maşallah, güzelliğe bakın, tatlılığa ve
Ya.
Annemle aynı yaşta.
cilveye bakın.
Bak anne gör gör, Nükhet Duru'yu gör. Aynı jenerasyon annemle
Bakar mısınız ya?
Şuraya bak, şuraya bak.
maşallah. <gasps> Var ya, yalnız Nükhet Duru da çok zayıflamış.
Muhteşem. Muhteşem.
Çok.
Elbise efsane güzel.
Çok.
Bak bayıldım. Çok güzel taşımış. Ya işte nasıl söyleyeyim? Şimdi bir Nükhet Duru markası, işte bir Ajda Pekkan, bir Nükhet Duru.
Evet.
Bunlar boşu boşuna olmamışlar. O sahne ışığı, o sahne duruşu, o performansı, o hayat enerjileri vallahi maşallah Allah hepimize nasip etsin.
İlk sahneye çıkışı 71 senesidir.
Ben daha doğmamışım.
Yani evet, çok küçük bir genç hanımdı ve hala bak gündemde, hala zirvede, harika bir kıyafet ve müthiş bir ses, yorum, sahne performansı.
Evet. Sahne performansı.
Yıllar önceki şarkıyı ne kadar güzel aranje etmişler ve ne güzel seslendiriyor. Yeni bir albüm de çıkardı bundan 3-4 ay önce. İddialı bir şekilde devam ediyor sanat yaşamına. 71 yaş, helal olsun. Ajda Pekkan'ı kovalıyor.
Helal olsun. Evet, evet, evet.
Ajda ile yarışıyor.
Maşallah.
Helal olsun.
Sahneleri de full çekiyormuş bu arada.
Süper.
Tabii.
Sahnede kabare gibi böyle anılarını da anlatıyor. İlişkilerini falan anlatıyor. Herkes merak içinde sahnelerine koşuyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ne anlatacak Nükhet Duru diye.
Sahnede bu diyalogları seyirciyle kurmak çok önemli bir şey.
Çok.
Evet.
Yani sadece şarkı söylemek değil sahne.
Sıcaklık katıyor değil mi?
Sıcaklık katıyor.
Evet.
O mesela seyirciyle o işte sahnedeki hikayeler seyirciyi dahil etmek çok güzel nüanslar oluyor.
Aynı zamanda oyuncudur da. Çok sayıda müzikalde oynadı. Müzikaller sahnelerde varken ve kabarelerde oynadı.
Bir de tecrübe.
En büyük ilişkisi de söyleyeyim buradan, 20 sene süren Hürriyet Gazetesi'nin kurucusunun oğlu Erol Simavi ile yaşadığı
Evet.
20 sene mi sürdü?
20 sene süren yasak aşktı.
Açtı.
Erol Simavi evliydi çünkü.
Peki.